Malatya'da çapa motorunun devrilmesi sonucu iki kişi yaralandı. Kaza Malatya-Sivas yolu Polis Meslek Yüksekokulu önünde meydana geldi. Malatya şehir merkezinden Yeşilyurt ilçesine bağlı Şahnahan Mahallesi'ne gitmekte olan R Ç idaresindeki çapa motoru, lastiğin patlamasıyla sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu refüje çarparak devrildi. Kazada çapa motorunun sürücüsüyle yanında bulunan bir kişi araç içerisinde sıkıştı. Bölgeye sağlık, polis ve Malatya Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin uğraşları sonucu sıkıştıkları yerden çıkarılan yaralılar sağlık ekiplerince Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri de kaza yerinde güvenlik önlemi aldı. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.